Merhaba arkadaşlar, bu akşam işinize yarayacağını düşündüğüm bir ders yapmaya çalışacağım. Ders uzun sürerse iki bölüm halinde yayınlayacağım. Öncelikle bir Excel çalışma kitabı açıyorum ve çalışma kitabını dosyadan farklı kaydet diyerek masa üstüne arkadaşlar ne diyelim? Program diye isim veriyorum ve ikili çalışma kitabı diyorum. Kaydete basıyorum. Şimdi öncelikle bu sayfaya boş ismini veriyorum arkadaşlar. Boş. Boş bir sayfa. Şimdi bu sayfayı istediğim gibi ayarlıyorum. Örneğin müşterimin buraya müşteri adı diyorum. Buraya soyadı, telefonu diyorum. Bir de adresi. Şimdi adı şuraya gelecek. Soyadı, telefon, adres biraz uzayacak arkadaşlar. Adresi şöyle uzatıyorum. Birleştir diyorum. Sola hizala diyorum. Sonra burayı şöyle biraz gri yapıyorum. Çizgilerini göster diyorum. Şurası yine aynı şekilde sola hizalı olacak. Gri ve çizgileri olsun. Buralar da aynı şekilde. Burası da şöyle. Tamam. Buraya arkadaşlar tarih diyorum. Tarih. Mesela biz burada müşteriden bir şey alıyoruz farz edelim. Müşteriden bir şey alıyoruz ve ona ödeme yapıyoruz. Tarih. Burada buraya alınan diyelim. Buraya miktar. Buraya birim fiyat, tutar, bir de açıklama. Tamam. Şöyle yeterli bu kadar. Şurayı biraz uzatalım. Ve burayı, şu kısmı şöyle biraz mavi bir şey yapalım. Çizgileri göster diyelim. Yazıları beyaz yap diyelim. Ortala ve kalın yap diyelim. Şimdi arkadaşlar şurası tarih olduğu için şu alanı seçip buradan kısa tarih diyorum. Şurası miktar olduğu için burayı binlik ayıracına <clears throat> tıklıyorum ve ortalıyorum. Şurası, şu iki kısım para olacağı için buraya da para birimi diyorum ve burasını da sola hizalayalım. Tamam, bu şekilde.
Şimdi hemen formülümüzü yazalım. Tutar eşittir diyorum. Eğeri açıyorum arkadaşlar. Pardon. Eşittir eğer. Şuradan eğeri açıyorum. Eğer şurası büyüktür 0 ise tutar neye eşittir? Miktar çarpı fiyat. Sıfırdan büyükse böyle hesaplayacak. Eğer yanlış ise tutarı ne yapacak? Boş yapacak. Bakın şu miktara bir şey yazdığı anda bu şekilde miktarla fiyatı çarpacak. Aksi halde hiçbir şey burada göstermeyecek. Tamam diyorum. Bak dikkat edin, hiçbir formül yokmuş gibi gözüküyor. Bunu da şöyle aşağılara kadar getirelim. Şimdi buraya mesela bir miktar yazalım. Örneğin miktar 22, fiyat 30. Gördüğünüz gibi formülü koydu. Buraları sildiğimiz anda tutar da gitmiş oldu. Bunu yaptık. <clears throat> Başka ne yapabiliriz? Tamam. Burası böyle olsun. Şuraya da arkadaşlar <clears throat> alış toplamı diyelim. Yani müşteriden aldığımız toplam, ödenen toplam diyelim. Şuraya da bakiye diyelim. Tamam. Şimdi alış toplamımız nedir? Şuradaki tutarların toplamıdır. Tabii önce şu tarafı da yapayım ondan sonra. Şöyle burayı daraltıyorum. Şu kolonu da siyah renge boyayayım. Ya da şöyle koyu gri. Buraya yine tarih diyorum. Ödenen ve açıklama. Tamam. Şimdi yine şu kolonu tarih olduğu için burayı tarih formatı olsun diye kısa tarih yapıyorum. Şu ödenen para birimi diyorum ve ortalanmış olsun. Açıklamayı da şöyle biraz genişletiyorum. Tamam. Şu kısmı da şöyle bir yeşil renge boyayayım. Yazılar kalın, çizgiler göstersin, yazı rengi de beyaz olsun. Şimdi şuraya şu iki taraf, üç tanesini seçip burasını da gri yapıyorum. Çizgileri göster. Şuraları da sarıya boyayayım.
Çizgileri göster diyelim. Şimdi alış toplamı ne diyorum? Topla, şu otomatik toplaya basıyorum ve şuradan şöyle birkaç tane seçiyorum. Geri kalanı manuel olarak yazabilirim. E 1000'e kadar diyelim mesela. E 1000'e kadar topla. Peki ödenen ne diyorum? Otomatik toplamaya tıklıyorum ve şuradan birkaç tanesini seçtikten sonra şurası da I1000 diyeyim. I1000'e kadar. Peki bakiye nedir arkadaşlar? Bakiye eşittir alış eksi ödenen. Bu da bakiyesidir. Müşterimizin bakiyesini de böyle göstermiş olduk. <clears throat> Aslında şunları şöyle seçip şöyle de indirebilirim. Bakın aşağıya doğru çektiğim zaman formül değişmez. Şuraya da burayı birleştirip müşteri <coughs> baki hesap özeti diyelim. Hesap özeti. Şurayı biraz ortalayalım. Biraz büyütelim. Tamam. Şurayı da birleştirip yine ortalayıp biraz büyütelim. Buraya da müşteri bilgileri diyeyim. Buraya müşteri adı değil de sadece adı yeterlidir bence. Şurası da kalın olsun. Şunları da ana sayfa diyeceğim. İkinci butona da kaydet diyeceğim arkadaşlar. Ctrl C ile kopyalıyorum. Şuraya yapıştırıyorum. Tamam. Şunun özelliklerini açıp buraya ana sayfa diyorum. Ana sayfa. Şuraya da kaydet diyorum. Tamam. Şimdi hemen bunların kodlarını yazalım. Aslında bir sayfa açalım. Ve bu sayfaya çift tıklayıp buna ana sayfa diyelim. Şu ana sayfayı şöyle seçip zemin rengini şöyle mavi yapalım. Sevdiğim bir mavi renk böyle. Ve yine ekle menüsünden Word artı tıklıyorum. Buraya müşteri takip programı diyelim. Ve rengini de beyaz yapalım. Yazı rengini.
Burası bizim ana sayfamız. Şimdi boş sayfamızdaki ana sayfa butonuna ne yazacağız bilmiyoruz. Aslında yazabiliriz. Sheets ana sayfa nokta selector kodu. Kaydette application nokta worksheet workbook nokta save'dir. Ama ben bunu makro ile yazmak istiyorum. Hemen geliştiriciden makro kaydete tıklıyorum ve buraya makro adı ana sayfa diyorum. Tamam diyorum. Hemen ana sayfaya geliyorum ve kaydı durduruyorum. Kodumu yazdı. Peki kaydedin makrosunu yapalım. Makro kaydete tıklıyorum. Buraya da kaydet diyorum. Tamam diyorum. Hemen şuradaki kaydet butonuna tıklıyorum. Ve makromun yapması gerekeni yaptım. Kaydı durduruyorum. Şimdi geliştiriciye geleyim. Bana yazılanları bir görelim. Bakın ana sayfanın kodu burada. Dikkat ederseniz bunu buradan kesiyorum. Kesmeyebilirim de aslında ama ben kodu butonun içine yazmayı tercih ediyorum. Hemen düzenleme butonuna tıklayıp ana sayfanın içine girip Ctrl V ile yapıştırdım. Tekrar modüle gidiyorum. Bakın kaydetin de kodu burada, dikkat ederseniz. Bunu da kesiyorum. Ana sayfadaki kaydetin içine giriyorum. Ctrl V ile de yapıştırıyorum. Dikkat ederseniz hiç kod bilmeden de yazdım. Bakın ana sayfa diyorum. Ana sayfaya geliyor. Buradayken kaydete bastığı zaman kaydediyor. Şu mesajı vermemesi için şöyle yapıyorsunuz. Dosya, seçenekler, dosya, seçenekler. Şuradan güvenlik merkezi, gizlilik seçeneklerinde şu kutuyu kaldırdığınız zaman o uyarıyı bir daha vermez. Bakın kaydete basıyorum ve kaydediyor gördüğünüz gibi. Ana sayfa diyorum, ana sayfaya geliyor. Şimdi buraya da sonra arkadaşlar bu boş sayfasını burada yapılacak bir şey kalmadı. İhtiyacımız olan buydu. Bunu gizliyorum. Sağ tuş gizle. Şimdi ben buraya bir buton ekliyorum ve butona müşteri ekle diyorum. Yeni müşteri diyorum. Yeni müşteri. <coughs> Tamam. Şimdi yeni müşterinin içine giriyorum arkadaşlar. Butonun içine giriyorum. Buraya bir tane form ekliyorum. Tekrar o sayfaya döneyim. Ana sayfada. Yeni müşteriye aslında bu formun adını da değiştirelim. Özellikleri açıyorum. Buraya FRM yeni diye isim veriyorum. Şimdi bu butonun içine girip FRM yeni nokta show diyorum. Tamam. Şimdi yeni müşteride de bize ne lazımdı? Müşterinin adı, soyadı, telefon adresi lazımdı galiba. Çünkü biz o boşa onları yazdık. Yine göster diyorum. Bakalım. <clears throat> Adı, soyadı, telefon adresi. Tamam. Hemen buraya adı, Buraya adı diyorum. Ve bir tane text box yanına alıyorum arkadaşlar. Fazla uzatmak istemiyorum. Şöyle kopyasını aldım. Soyadı, telefonu ve adresi. Bunları seçip, bu tekstleri seçip backstyle'larını 0 yapıyorum. <clears throat> Ondan sonra burada çayımız oldu arkadaşlar. Şuraya soyadı, şuna telefonu ve buraya da adresi diyorum. Tamam. Şimdi bu adres kısmını şöyle uzatıyorum biraz. Güzel. Hemen buraya bir buton ekliyorum. Buraya kaydet diyorum. Yine bunun kopyasını oluşturuyorum. Buraya da vazgeç diyorum. Tamam. Formumuz da hazır. Sadece isim verelim. Aslında bunları seçip bunların height'lerini, yani yüksekliklerini 20 yapmak istiyorum. Ondan sonra bir de font kısmına gelip bunların fontunu da Calibri ve 11 yapmak istiyorum. Bu da tamam. Vazgeçin içine giriyorum. Tabii formun caption'ına da müşteri kayıt formu diyelim. Tamam. Vazgeçin içine girip unload me diyorum. Bu tamam. Şimdi kaydet dediğim zaman ne yapacağız? Arkadaşlar kaydet dediğim zaman önce bu gizlidir ya, bunu göstereceğim. Sonra bu sayfanın bir kopyasını oluşturacağım. Buraya yapıştıracağım. Sonra formdaki şu bilgileri, şu forma girdiğimiz bilgileri şuraya aktaracağım. Şunları aktaracağım. Ve yeni bir müşteri, bir de sayfanın adına müşterinin adını yazacağım arkadaşlar. Ya da bir müşteri kodu aslında yazılabilir. Veya müşterinin adı ve soyadını yazarız. Aslında <coughs> bir şey yazarız yani. Aslında buraya müşteri adı soyadı diyelim. Ya da şöyle müşteri kodu diyelim. Müşteri numarası diyelim. Hani bütün sayfalara Ahmet, iki tane Ahmet olursa sıkıntı yapmasın diye. Müşteri numarası, burası da adı soyadı olsun. Tamam, böyle yapalım. Şuraya da müşteri numarası deriz.
Burası da adı soyadı olur. Evet arkadaşlar, şimdilik bugünlük bu kadar olsun. Bundan sonraki dersimizde bilgilerimizi gireceğiz. <clears throat> Boş sayfanın kopyasını sayfanın en sayfaların yani sonuna taşıyacağız. Buraya yazdığımız bilgileri sayfaya aktaracağız. Ve bu şekilde müşterimizi oluşturmuş olacağız. Sonra da sayfayı gizleyeceğiz. Bir sonraki derste devam edeceğiz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Böyle derslerin devamı için abone değilseniz abone olmayı, beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Ne kadar çok izlenme olursa veya abone sayısı çok olursa, beğenme sayısı, yorum sayısı çok olursa arkadaşlar YouTube bunu ön plana çıkarıyor. Ön plana çıkarınca da bu video daha çok kişiye ulaşmış oluyor. Amacımız da bu. Hepinize başarılar diliyorum.